Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bu kanalda uzun zamandır proje yapmıyordum. Aslında yapıyorum da çok paylaşmıyorum. Canlı yayında yaptıklarımı paylaşmıyorum. En son böyle journal hazırlama vesaire oldu. İsterseniz video halinde de hazırlarım. Ama şu anda başka bir şey yapıyorum. Detaylarını paylaştım. Gündüz çekimlerini yaptım. Bu da başlangıç için video hazırlıyorum şu anda. Bir kendimi böyle bir görüneyim istedim. Birazcık da böyle çantalardan bahsetmek istiyorum. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu boy çanta vardı. Ben de bir tane almıştım kendime. Çok yok ama yani bir tane var. Onu da neyse işte yurt dışından getirtmiştim. Duruyordu orada. Dedim ki elimde çok güzel pullar var. Bu pullarla bir kaplasam mı dedim. Hem de trendlere de biliyorsunuz ki trendsetter olarak öncülük ediyorum. Bence güzel. Çok güzel olacak. Daha tam bitmedi. Şimdi bu konuşmadan sonra biraz detay videosu ekleyeceğim. Ve beraber yapacağız. Şu an kucağımda hatta. Ama burayı göstersem emin değilim.
Böyle pullar var. Bu pullar annemin eski bir kemeri vardı. Böyle bez kemer. Oradan söktüm. Ben bunları yazın sökmüştüm. Ben bunları bir tane sütyene dikecektim. Dedim ki biraz toz var içinde, kusura bakmayın. Dedim ki sütyene dikip vakit kaybedeceğime çantaya dikeyim. Aklıma fikir geldi. İşte çantalar vardı elimde arkadaşlar. Şimdi bu süreci sizinle paylaşacağım. Zaten dün gece başladım. Bayağı yol kat ettim. Bir de askısını değiştirdim. Askısı şu. Bunun askısını da değiştirmişim. Daha ince bir şeydi. Ben bunu taktım. Ama altın aksesuar kullanmayacağız. Şimdi antik metale geçtik. Gördüğünüz üzere pullar böyle. Çok güzel pullar. Özel pullar. Zaten kemer de Beymen'den neydi? Boyner ya da Beymen'den herhalde, bilmiyorum. Güzeldi ama. Evet, bu şeyi takmıştım daha kalın, daha ihtişamlı görünsün diye ama şimdi değiştirdim. Onları da göstereceğim. Haberiniz olsun. Bu çok böyle, bunun sesi de güzel yani. Bunun sesi de güzel. <laughs> Evet, İplikte de bunu kullanıyorum. Bazen şöyle şeyler kullanıyorum. Çünkü kemeri işte şu askısını falan değiştirmek için. Evet, öyle. Evet arkadaşlar, şimdi kapak kısmını dikiyorum. Gördüğünüz gibi yani bayağı bir diktim. Özel bir dikim yöntemi bilmiyorum. Böyle ilerliyorum. Böyle böyle. Balık pulu gibi ilerlesin istiyorum. O yüzden de öyle yaptım. Arada iplikler gözükmesin istiyorum ama birazcık görünüyor. Evet. Bu da iğnemiz. Şöyle bir iğne kullanıyorum. Bu iğne ince bir iğne.
Arkadaşlar çantanın tamamını şimdi göstermeyeceğim. Ama ellerim çok acıdı. Yani ellerim sızlıyor biraz. Çünkü dün geceden beri yapıyorum. Çok emek isteyen bir şey ama ortaya çıkan şey bana göre güzel olacak. Ve ben bunu günlük hayatta da kullanırım. Yani sizin de böyle güzel pullar olan kıyafetleriniz varsa ya da aksesuarlarınız varsa eski kullanmadığınız, onları böyle değerlendirebilirsiniz. Çantanın dokusu böyle kumaş, gördüğünüz gibi arkadaşlar, kumaş. O yüzden de altta da karton var büyük ihtimalle. O yüzden de rahat rahat dikebiliyorum yani. Çok rahat olmasa da dikebiliyorum yani. Önemli olan da bu. Ve sağlam diktiğimi düşünüyorum. Bakın iki kat iplikle falan dikiyorum yani. Evet, işte böyle burası da. Yani şunu bitirip öyle göstermek istiyorum size. Şöyle askısını falan her şeyini. Gerçi daha güzel askı alabilirdim ama askı biraz sportif olsun istiyorum.
Bakın arkadaşlar, burada pullarım var.
Göstereceğim.
Bu ipliği de göstermiştim zaten. Şimdi ben devam ediyorum. Bakın iplik daha var burada. Biraz ondan devam etmek istiyorum. Şöyle. Tek tek alıyorum, tek tek yapıyorum. Tek tek alıyorum, tek tek yapıyorum. O yüzden de çok zahmetli. Onu söylemeliyim. Evet. Biraz böyle üstünü kapatıyormuş gibi yapıyorum. Birazcık üstünü kapatıyormuş gibi yapıyorum. Yalnız arkadaşlar ellerim çok acıyor. Bakın ne yapıyorum şimdi. Şu var ya. Şu. Bununla artık bundan destek alıyorum yani. Heh, bunu sokmuşuz. Elime çok fazla iğne batırdım. O yüzden de bu çok zahmetli bir şey. Bunu zaten herkes yapamaz da. Canınız sıkılıyorsa arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Bakın. Görüyor musunuz? Şu anda bir tanesini buradan geçirdim yukarı. Bu böyle yukarı doğru ilerleyecek. Ve sağlam dikmeye çalışıyorum. Bakın bunu buradan çekiyorum böyle. Birkaç kere sokuyorum, dikiyorum böyle. Bakın yine aynı şekilde.
Sonra da diğer seriye geçiyorum. Daha bitmedi ama bakın. Daha bitmedi. Bakın burayı kapladım. Tamam mı? Şimdi burayı dikiyorum. Bakın şöyle bir çanta. Şurası altın rengi. Bu altın rengini de ojeyle falan boyarım herhalde. Çünkü bu antik brass. Antik brass diye hatırlıyorum. Bu antik pirinç renginde. Bakın eskitilmiş efekti var. Bunun zincirini de ayarladım. Onu da bitince gösteririm. Şu anda buradayım arkadaşlar. Biraz yapma aşamasını göstereceğim. Nasıl yapıyorum. Çok mükemmel dikmiyorum gördüğünüz gibi. Yani bildiğim şekilde dikiyorum. Üst üste balık pulu gibi ilerliyorum. Fazla ipliği de yakıyorum. Bunu komple kaplamayı düşünüyorum. Arkaya yeterse arkaya da kaplayacağım. Haberiniz olsun. Evet. Evet bu şekilde arkadaşlar ben devam ediyorum. Şu anda durum bu. Şu anda durum bu. Bitince de tekrardan gösteririm. Evet arkadaşlar biraz ara vereceğim çünkü ellerim çok fena zonkluyor. Yani bunu yaşayan bilir. Bakın zaten kırmızılığından belli en çok çalışan yerler. Kedim de elimi çizdi falan. Her yer yara içerisinde şu anda elimin. O yüzden biraz dinlenmesi lazım. Gerçi ben dinlenmesi lazım dediğime bakmayın. Videoyu <laughs> bitmiş halde bitiremeyeceğim için söylüyorum. Bu videoyu böyle yükleyeyim. Bitince de yani tekrardan bir yaptığım çantaları gösteririm size. Çünkü ben bayağı çanta yapıyorum. İşte o kilim çanta yaptım, onu bunu yaptım ama birkaç çantayı göstermeyi unutmuşum. Bunu da ayrıca belki bitmiş haliyle de video çekerim. Neden olmasın, olabilir yani. Birkaç tane daha yapmıştım özel ipliklerle. Onları da gösteririm. Böyle de bitiririz. Yani ayrı bir video hazırlarım onun için. Bunu böyle bitirelim. Bu videoyu böyle bitirelim arkadaşlar. Evet. Bir de daha emin değilim. Mesela şu iç kısmı falan var ya. Bir dakika şimdi. Şurası gözüküyor ya, bakın şu kısım. Oraya yapsam mı yapmasam mı? Bilmiyorum, sizin fikriniz ne? Şu iç kısma nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Yapmam gerekiyor mu? Ya da gölge gibi durabilir mi? Çok gerek var mı? Emin değilim ona. Aynı zamanda bunlar da büyük oranda azaldı.
Pul
Büyük ihtimalle ancak ön kısma yetecek.
size şeyi
Göstereyim. Zincirini göstereyim. Ben buna bir tane şu benim büyük çantam var ya. Oradaki zincirin rengini baktım. Bakın bu tam oldu bunun rengi.
buna
Çantanın stili tamamen değişti arkadaşlar. Bakın daha günlük bir çanta oldu. Ben bunu günlük de kullanırım. Çünkü ben zaten orta boy ve küçük, küçük değil de orta boy çantalara geçtim. Bu çantada tam omuz çantası benim için. Omuz büyüklüğünde zincir ayarladım. Bu zincir güzel mi? Fena değil. Ama daha güzel bir zincir olabilirdi. Şimdilik bununla idare. Olmadı. Yeni bir zincir de alabilirim. Yalnız rengi birebir. Onu söyleyeyim. Bitince bayağı havalı duracak. Çünkü tam tonaj olacak yani.
Yani
Hiç böyle Sırıtmayacak diyebilirim. Gönül isterdi ki arkasını da kaplamak. Ama arkasını kaplamayabilirim arkadaşlar. Arkasını kaplamazsam ben bunun tersini de kullanırım. Yani tersini de böyle kullanırım, siyah çanta gibi. Bende öyle huylar vardır. Evet, neyse. Benden bu kadar arkadaşlar. İçerikleri beğeniyorsanız abone olup beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı merak ediyorum. Nasıl çanta? Bence <laughs> müthiş ama bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Tam benlik yani bu çanta. Öyle söyleyeyim. Evet. Yorumlarda fikrinizi paylaşabilirsiniz. Onu söyleyecektim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Onu zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum. İçerikleri beğeniyorsanız beni motive etmiş olursunuz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Size de ilham vermiştir inşallah. Hoşça kalın.